Herkese yeni bir videodan merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Günaydın. Saat şu an 11 suları. Biz Egemen'le geç uyanıyoruz. Egemen'in babası gitmeden bir tane muz vermiş. Biraz muzdan yedi. Şimdi şöyle yumurtalı ekmek yaptım. Domates koydum ama domateslerini yemiyor şu an. Normalde yiyordu. Bir de sütüyle oynamakla meşgul. Böyle böyle yedirmeye çalışıyorum. Altı da örtü serdim. Ben de şöyle iki tane yumurta kırdım kendime. Bir de Egemen'den kalan yumurtalı ekmeklerim var. Onlardan yiyorum. Evet düştü aşkım o. O yere düştü. O yere düştü aşkım, daha bakma. Evet. Ay sütün de düşüyor. Hadi güzel güzel ye, tamam. Şimdi çıktık. A101'e doğru, markete doğru gidiyorum. Bugün Perşembe. Bez alacağım. Başka bir şeyler de alacağım. Havada soğukla sıcak arası karışık bir şey. Estiği zaman çok soğuk oluyor özellikle. Eve geldim. Egemen markette biraz <laughs> aklıma da gelmedi ismi. Markette çok fazla durmak istemedi beyefendi. Böyle mızırdanlı başka bir şeyler istiyor, abur cubur istiyor ama katiyen almadım. Çünkü işin sonu gelmiyor arkadaşlar. Zar zor yemek yediriyorum çocuğa. Bu aralar zaten anlatmıştım. Sırf abur cubura sarmak istiyor. Sırf bir şeyler yemek istiyor. Ama katiyen kesinlikle hiçbir şekilde yani ağzına meyve tıkmaya çalışıyorum. Meyve veriyorum, muz veriyorum, portakal, mandalina. Diyorum tatlı istiyorsan bunlardan ye. Ondan sonra çok az böyle hani arada kaçamak yaptırıp böyle 3-5 tane cips veriyorum. Genellikle cipslerin yerine antep fıstığı ve fındık vermeye özen gösteriyorum. Ondan sonra işte muhakkak çorbasının olmasına özen gösteriyorum. Ya mercimek, et suyuna mercimek yapıyorum. Ve patates koyarak içerisine daha tok tutma özelliği oluyormuş. İşte mercimek yapıyorum. Geçen tarhana yaptım. Tarhana içirdim. İçine biraz peynir ezdim. Zaten o videomu da göstermiştim sizlere. Onun haricinde şehriye çorbası yapmaya çalışıyorum. Yayla çorbası yani yoğurt çorbası yapmaya çalışıyorum. Bir şeyler bir şeyler. Aslında bugün yoğurt çorbası yapabilirim ona çok az bir miktarda. Yoğurt, yine yoğurt mayaladım. Onu da göstereceğim sizlere. Kaloriferin kenarına koydum. 4-5 saat bekletmem gerekiyordu. Ama 4-5 saatin sonuna baktım ki hala süt gibi kalmış. Böyle başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Kocaman bir tencere yaptım ben bu arada. Yani bilmiyorum, ben tencerede yemeği galiba daha çok seviyorum. Yani tencere yoğurdunu yani kavanozlara koymaktansa öyle alışmışım herhalde. Çünkü annem de öyle mayalardı. Hani kocaman tencere yapıp onu yani en fazla 3 günde bitirirdik.
Ondan sonra derken işte ne güzel ev yoğurdu da var. Yoğurt da yediririm falan, bir şeyler çorba da yapabilirim. Bakalım. Yemek olarak da karnabahar yemeği yapacağım. Kıymalı olarak yapacağım. Hem daha besili olsun. Normalde fırına atasım vardı ama yok, fırına atmaktan vazgeçtim. Yarın da Sedefler bize geliyor. Sedef'le Emre'ler. Çağın da geliyor. Dün ben bu arada Sedef'lerdeydim. O videoyu hemen şimdi size burada bırakıyorum ve sonra geri geliyorum. Bir dakikalık falan bir şey çekmiştim.
Yeni açılan aynalı salonu denemeye mi gidiyorsun?
Ne o? Adı ne?
Çok heyecanlı.
Helikopter. Helikopter. Gel. Al.
Haha, wow Troy.
Al.
Bu aynalar gerçekten bir harika. Çok komik görünüyorsun.
Hayır hayır hayır, o senin değil. Egemen'in o. Egemen'in sütü bu.
Eyvah, o kırmızı da neydi?
Senin sütün değil anneciğim. Gel biz sana süt alıp gelelim. Hadi gel.
Oo, selam Tina.
Al. Hadi süt almaya gidelim.
Sorun nedir?
Anneciğim o Egemen'in sütü aşkım.
Bir hayalet Tina'nın ayı. Ama bu hayalet nerede Tina?
Gel.
Süt içer misin Egemen?
Bak işte orada Troy. Hayalet bu.
Egemen. Süt.
Bunu durdurmamız lazım Troy. Ama bu kadar korkunç bir hayaleti nasıl korkutabiliriz ki? Haklısın.
Şimdi gelelim ben A101'e neden gittim? Ben aslında A101'e arkadaşlar sadece şunu almaya gittim diyebilirim. Şöyle göstereyim.
Mama, mama.
Hayır, şimdi değil. Şöyle. Açıp göstereyim isterseniz daha iyi olur. Yani ben bunu şey zannediyordum. Bu tabak, bebek tabağı, arabalı mama yemek tabağı diyor. Mavi olanını aldım ben bu arada. Pembe var, bir de galiba beyaz rengi var. Şöyle arkadaşlar, ama bu porselenmiş.
Mama.
Bakalım nasıl olacak. Egemen bunu kırar gibi geliyor bana ama.
Mama.
Ah. İnşallah kırmaz diye ümit ediyorum. Sonra böyle işte renkler ve şekiller olanını aldım. Böyle kitaplar var. Bunların çiftlik hayvanları olanı var, hayvanlar olanı var, meslekler, meyveler, renkler ve şekiller, sebzeler, sevimli hayvanlar, taşıtlar ve zıt kavramlar. Ben renkler ve şekiller olarak tercih ettim. İşte sarı limon mesela, işte beyaz tabak, siyah kupa, hani bunun tarzı bir şeyler. Sonra şöyle Sofya'nın ıslak havlusunu aldım. Ben bunun yapısını, dokusunu çok beğeniyorum ama Egemen'de kullanmayacağım büyük ihtimal. Hani evde lazım olduğu için. Evde lazım olur diye ıslak mendilim yoktu ev için. Açayım mı? Tamam, açayım. Hop. Açtım. Bak 3 tane. 1, 2, 3. A, B, C, D, E, F, G.
<laughs> Şöyle iki yapboz bir arada diye yapboz aldım. Çiftlik hayvanlarını tercih ettim. Yine bunun çeşitleri de var bu arada. Denizaltı hayvanları falan olanları da var.
Anne.
Al. Onu gösterdik. Ha.
Anne. Aç.
Aç ama sonra açayım ben bunu.
Aç. Aç.
Bir de şöyle pandalı yapboz var.
Aç.
Bu 8 parçalı. Böyle büyük büyük zaten. Belli oluyordur şöyle.
Aç.
Yani yapboz.
Aç.
Tamam açayım da oğlum temizlik yapacağız. Bir ev süpüreceğiz.
Anne. Anne.
Yarın misafirlerimiz gelecek.
Anne.
Bunun üzerinde de artı 3 yazıyor aslında arkadaşlar ama ben biraz acele mi ettim acaba? Açtım bak. Heh. Tamam. Tamam. Ah. Hadi oyna. Ha, Egemen bunu çok oynuyor. Böyle dağıta dağıta oynuyoruz. <laughs> Ondan sonra şöyle bir de asıl aşkım elime ne alırsam istiyorsun.
Anne. Anne.
Gösteremiyorum ama.
Baba.
Kızarım. Baby Turco'nun şöyle ne diyordu bu? Doğadan Baby Turco. 5 numarayı aldım. 12-25 kilogram arasında 5 numarayı alabiliyor musunuz? İçerisinde 96 adet var. İlk defa deneyeceğim. Ve bir de ıslaklık göstergesi olması aslında beni cezbetti. Ben normalde biliyorsunuz mini bezinden çok memnunum. Ama ıslaklık göstergesi olmadığı için böyle bir tık gıcıklanmıyor değildim yani.
Anne.
Ama çok şükür böyle hani sızıntı, pişik falan hiçbir şey yapmamıştı.
Anne.
Umarım bu da yapmaz. Çünkü ben Sleepy Natural kullandığım her an muhakkak ıslaklıkla karşılaşıyordum. Ve pişik sorunu oluyordu. Yani ıslaklığı da geçin, ıslaklık yine önemli değil. Pişik sorunuyla karşı karşıya kalıyordum. Bu da doğadan diyor. Aslında biraz korktum. Çünkü o da natural diyordu. Ama denemek de istedim. Çok da uygun fiyatı vardı arkadaşlar. Yani A101'lere gelmiş. Zaten katalogda da görmüşsünüzdür. 5 numara aldım. 96'lısını 69,90'a aldım. 70 lira deyin gitsin. Çok uyguna gelmiş oldu. Umarım inşallah da memnun kalırım. Efendim, memnun kaldım her an artık bundan devam ederim diye düşünüyorum. Böyle alışverişim bu şekildeydi. Şimdi ben biraz Egemen'le bir oyalanayım. Şunlara bir bakayım.
Anne.
Ondan sonra da kalkıp yine bir ev süpürme işim var. Bir kat şöyle bir ev süpüreceğim. Zaten mutfağı Anılcığım geçenlerde sağ olsun süpürmüştü. Ben de işte salonu, diğer odaları bir kat üzerinden geçip ara holü. Çok fazla bir işim yok. Özellikle salon çok hani kirleniyor. İşte ne bileyim kıl falan dökülüyor. Bir de banyo ile tuvaleti bir kat akıttım mı işim tamamdır. Yani bir saatimi alır almaz. Hadi en fazla bir saatimi alsın. Sonra da kalkarım işte yemek hazırlığına falan girişirim. Böyle. Hadi görüşürüz. Ve ta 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 tam. Yoğurdum arkadaşlar. Düşünün bu yani bayağı bir süt kıvamındaydı. Şimdi ilk defa kaşık atacağım. 2 gecedir dolapta duruyor bu arada. Kaymağını almıştım kaymaklı sevmediğimiz için.
Oo. Oo. Ben bu işi kaptım ya. <laughs> Ben bu işi gerçekten kapmışım. Bakar mısınız? Bence tutmuş yani. O kadar sıvıydı ki anlatamam. Çok iyi olmuş. Evi bir kat güzelce süpürdüm. Banyo tuvaleti hallettim. Burada da böyle o sırada da hemen yemeklerimi koydum. Karnabahar yemeği yaptım. Bir de şöyle yoğurt çorbası yaptım. Zeytinyağı ve salça da yaktım ben buna. Egemen de Doritos istiyor. <laughs> Sabahtan beri yoğurt çorbası içti. Şimdi çok az verebilirim önüne. Efendim?
Mama.
Ne maması?
Mama.
Ne maması? Anlat bakayım bana, ne maması?
Mama.
Ha. Bundan mı istiyorsun? Bunu istiyorsun.
Mama.
Sabahtan beri bunu istiyorsun ha? Bunu mu istiyorsun? Bunu. Tamam, vereceğim. Canım da çok tatlı çekiyor. Sanırım kedi dili pasta yapacağım. Hem bir gece dolapta durması da iyi olur diye düşündüm. Açabilirsem eğer tek elimle. <laughs> Saat 8'i geçiyor şu an. Ben de kedi dili pastasını yapmaya başladım. Bunları böyle güzel güzel hepsini birlikte sütten böyle geçirdim. Süte buladım. Şimdi de burada kreması için 1 litre, onu verdim ben bugün. İkinci verilmiyor. 1 litre süt, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı da un koydum. En son kaynadıktan sonra da bir paket vanilin, bir tane de neydi adı? Krem şanti koyacağım. Bir pakette krem şanti koyacağım buna. Sonra da çikolata sosunu yapacağım. Hepsini birlikte en son güzel bir şekilde karıştırıp sosları koyup inşallah dolapta da bekleteceğiz. En kötü yani bir gece kaldıktan sonra çok daha güzel oluyor bu. Ama 3-4 saat kalması tavsiye ediliyor. Yani en kötü ihtimalle, en düşük ihtimalle 2-3 saat deniliyor. Ben biraz geç yapmaya başladım. Anıl da geç geldiği için malzeme yoktu evde. Böyle.
Mutlu sona hazır mıyız? <laughs> Bakın böyle bir kase borcam dolusu kedi dili pastası yaptım. Buradan 2-3 dilim kendimize aldım. Bu kıymayla yarın Egemen'e köfte yapmayı planlıyorum. O yüzden böyle ayırdım. Ve biraz da kısır yaptım. Bakın şöyle gösterebildiğim kadar göstereyim size. Bol maydanoz, işte marul, hani bol yeşillikli. Domates de koyuyorum ben normalde. Domates de koyulabilir ama çok fazla yani bir tane domates kalmıştı. O da çok iyi değil gibiydi. Böyle yumuşak gibiydi. Onun için şey yapmadım. Koymak istemedim. Kıymamızı da yerine koyalım. Dolabı da kapatalım. Ben de şöyle kendime <laughs> bir parça aldım. Allah'ım bu aralar iştah çok arttı. 1 kilo almış olabilirim. Normalde aç karnına 52 çıkıyorken 53 çıkmaya başladım sanırım. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bu videoluk da böyleydi arkadaşlar. Ay hep maskaram akmış. Yarın dediğim gibi misafirlerim geliyor. Zaten tatlım hazır, çorbam hazır. Kısır da yaptım. Yine meze olarak başka bir şeyler yapabilirim yanına. Yapacağım yani. Ondan sonra işte salata yapacağım. Gavurdağ salatası, cevizli, domatesli, salatalıklı, yeşil biber, kuru soğan falan böyle karıştırıyorsunuz. Nar ekşisi falan da koyuyorsunuz. O tarz bir şey yapacağım. Ana yemek olarak hünkâr beğendi yapacağım. Tavuk yapacağım. Böyle hani kızartma gibi oluyor ama üstünü kapatıyorsunuz. Böyle buharda pişmiş gibi de oluyor. Böyle karışık bir şey. Anladınız bence siz onu. Ondan sonra pirinç pilavı tabii olmazsa olmaz. Ondan sonra başka işte tatlı, çorbayı saydık, ana yemeği saydık, tavuğu saydık, mezarı saydık, kısırı saydık, salatayı saydık. Yani daha ne olsun, bu şekilde her şey zaten tatlı çorba hazır olduğu için geriye ana yemek, işte pilav, tavuk kalıyor, bir de salata. Yani çok uğraştıracak şeyler değil. Evi de zaten bugün bir kat süpürdüm, işlerimi hallettim. Oh, rahat bir uyku çekebilirim. Çok yoruldum gerçekten, sabahtan beri ayaktayım. İnanılmaz yoruldum. Bu aralarda gerçekten fazla kaçırmaya başladım. Yani ben tok karnına 53 çıkıyordum. Şu an 54 çıkıyorum. Aa, <laughs> 54'e yakın çıkıyorum diyelim. Böyle 53.8 falan çıkıyorum tok karnına. Ama böyle tam böyle tıka basa dolmuş halimi düşünün. Böyle bütün suları, meyve sularını, işte yiyecekleri, tatlıları yemişim. O şekilde öyle çıkıyorum. Sabah kalktığımda da 53.3 falan o civarlarda çıkıyorum. Ama ben normalde sabah kalktığımda 52.5 falan çıkardım.
Yani buradan anlıyorsunuz ki birazcık kilo almış olabilirim. Ama hiç önemli değil. Ben 2 gün, maksimum 3 gün detoksuma gireyim. İşte sabah sadece haşlanmış yumurta. Akşam 2 kaşık işte o gün ne yemek varsa ondan yedikten sonra, akşam 6'dan sonra da hiçbir şey yemedikten sonra verebiliyorum. O yüzden içim rahat. Neyse, çok konuştum. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.